Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün WE markasının Glock 19 Titanium tabancasında olabilecek sorunları anlatacağım size. Birincisi şarjör. Şarjör sürekli gaz bırakın arkadaşlar. Şarjörde gaz bırakmaz iseniz ilk basışta buradaki conta şişecektir. Eğer siz bu tabancanın gazını çok uzun bir süre koymazsanız buradaki conta büzüşecektir. Sonra siz uzun bir süre sonra tekrar gaz basmak istediğinizde bu tam şişmeyecektir ve gaz kaçağı olacaktır. O yüzden sürekli ama sürekli gaz bırakın. İkincisi, şurada gördüğünüz tırnak. Siz bunu aşağı çektiğinizde buradaki yay kısalmaktadır. Eğer siz uzun bir süre boyunca boncuk bırakırsanız şarjörünüzde buradaki yayın çalışma aralığı kısalacaktır ve doğru dolum yapmayacaktır. O yüzden şarjörde boncuk bırakmayın. Tabancamıza geldiğimiz zaman ise yavaş bırakımlarda gördüğünüz gibi yarıda kalmaktadır. Bu normaldir arkadaşlar. Tabancanın icra yayı kuvvetli olmadığı için siz yavaş hareket yaptığınızda bu sürgü bu şekilde kalmaktadır. Bunu engellemek için sürgüyü biraz sert ama çok sert olmayacak şekilde kullanabilirsiniz. Onun dışında gördüğünüz gibi bu tabancamız sıfır olmasına rağmen hemen iki atışta iki sürgü çekme ile çizilmiştir. Burasının çizilmesi de gayet normaldir arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.